Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Esad, Türkiye'yi hedef aldı, bölgemizdeki en büyük tehlike. Türkiye'nin politikalarını hedef alan Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad, bölgedeki en büyük tehlike olarak, sapkın Müslüman kardeşler ideolojisiyle tatlandırılmış Osmanlı yayılmacılığını gösterdi. Suriye, iç savaşın başladığı yıl çıkarıldığı Arap Birliği'ne seneler sonra geri alındı. Bu kapsamda Suudi Arabistan'ın Cidde kentinde bir araya gelen birliğin son toplantısına, Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad da katıldı. Söz konusu toplantıda, Türkiye'nin politikalarını hedef alan Esad, bölgedeki en büyük tehlike olarak, sapkın Müslüman kardeşler ideolojisiyle tatlandırılmış Osmanlı yayılmacılığını gösterdi. Kelimelerle ifade edilemeyecek veya zirvelerle sınırlandırılamayacak çok sayıda önemli mesele vardır. Bunlar ne mahkum Siyonist varlığın Filistin halkının direnişine karşı işlediği suçlarla başlıyor, ne de sapkın ihvan ideolojileriyle taçlandırılmış yayılmacı Osmanlı düşüncesinin tehlikesiyle sona eriyor. Gelişmekte olan toplumlarımız için en yüksek öncelik olan kalkınma mücadelesinden ayrılamazlar. İşte bu noktada Arap Birliği'nin rolü, tüzüğünün ve iç yönetmeliklerinin gözden geçirilerek çalışma sisteminin geliştirilmesi ve çağa uygun hale getirilmesi koşuluyla, çeşitli konuların tartışılması ve ele alınması için doğal bir platform olarak ortaya çıkmaktadır. Arap ülkelerini birbirlerinin iç işlerine karışmaması gerektiğini ve dış müdahaleleri önlemek için birlikte çalışması gerektiğini söyledi. Suriye ile Türkiye arasındaki normalleşme görüşmeleri başlamıştı. Şam yönetimi, Ankara dahil tüm güçlerini topraklarından çekilmesini isterken, Türkiye ise, terör örgütünün varlığı devam ettiği sürece operasyonlarını sürdüreceğini vurguluyor.